Günaydın arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
<laughs>
Bizi görmüyorsunuz.
Evet, görüyoruz burada. Okula gidiyoruz. Miraç yok. Çünkü
Onun tatil oldu. <laughs> Öğretmeni yok.
yine öğretmen yok.
O ne?
Yine bir öğretmen yok diyelim yani.
Mira yat. Mira yatsın.
Yatıyor hala, evet yani. O öğretmen bir kursa gidecek, doğru anladıysam. Onun yüzünden bütün hafta okulda olmayacak. Vallahi bu motorlar var ya. Neyse.
Kijk eens voor 1, 2, 4.
Ya şimdi Miraç bütün hafta okulda evde olacak.
Weet je dat niet met de 1, 2, 3, 4?
Ne diyeyim? Allah'ım. Gördü mü?
Hayır.
Çarpacaktı arkama. Çarpacaktı. Allah kahretsin. Çarpacaktı Aleyna.
Niye?
Gaz çünkü şeye basmıyordu ya. Frene.
Bize mi çarpacaktı?
Evet, arkamdan gel. Vup, böyle yaptı yani. Bu ne ya?
Nereye gidiyor şu an?
Oraya gitti. İyi ki oraya gitti. Nasıl göreyim onu bilmiyorum. Görmem.
Arkamdaydı. Duramadı oraya böyle mi?
Aleyna sen görmedin. Ben aynamdan gördüm. Şok oldum ya. Arkamdan biz duruyoruz ya böyle şeyde, ışıkta. Burası hep çok kalabalık. Aynama bakıyorum, bir tane çok hız geliyor. Böyle vup geliyor. Son zamanda benim arabama çarpmamak için şöyle yaptı. Yani çarparsa tövbe ya.
Yandık.
Çarparsa sen yandın. Bitti Aleyna. Şimdi eve geldim yine. Ve Miraç'la
Yumurta ve peynir üstüne atacağız.
evet kahvaltı yapacağız.
Kahvaltı yapacağım ben. İki tane anneye, iki tane bana.
Tamam.
Atayım mı?
Bir saniye.
Üstüne atayım.
Şunları biraz şöyle. Şöyle. Ya bir.
İki.
Dur dur. Tamam. Okey. Tamam, süper. Şimdi bekliyoruz.
Güzel sıcak.
İşte bak, sen bir şey giysene. Yine böyle geziyorsun.
Biliyorum ben. Hep böyle geleceğim.
Senin güzel tişörtlerin var. Git bir şey giy çabuk. Bir tişört al.
Şu. Dur ben biliyorum ne alacağımı.
Hadi.
Çok iyi. Bugün pazara gitmem lazım. Bunu sabah da yapayım herhalde bu sefer. Miraç! Ga je met me mee naar de bazaar? Birlikte gidelim mi? Pazara gideceğiz. Tamam. Yardım edersin. Evet. Bu ne böyle?
Ne?
Bu kışlık için ya.
Ama hiçbir şey yok.
Bu ne, hiçbir şey yok ya.
Açıyorum böyle. Bak ben böyle geziyorum.
Bu var ya bu çocuk. Hadi yiyeceğiz, yiyeceğiz, yiyeceğiz. Burada hala Aleyna ve Hasan'ın ekmekleri var. Şunu al elimden. Şu.
Arayayım.
Dur, şu.
Gel orta getir.
Şu ortaya koy.
Ortaya şuraya şuraya.
Ne var?
Biz bugün pazara gidiyoruz değil mi?
Evet, gidiyoruz. Kamera Miraç'ta yani.
Şu an
Miraç artık kameracı olacak.
tutuyorum.
Ne demek kameracı?
Hayır, baskı bozacağım ama ben.
Ha, tamam.
Ben kamerayı tutabilirim. Şimdi göstereyim.
İlk para çekeceğiz.
Stop.
Miraç.
O ne?
O kabak. Her şey aldık mı?
Oo.
Ha?
O ne?
Bitti mi işimiz?
Tamam, gidelim.
Bitti. Tamam. Oh, ben bugün hiçbir şey çekmedim ya. Anlamadım. Hiçbir şey. Miraç'la evde kaldım. Çocukları okuldan aldım. Anneme yardım ettim. Kendim annem aradı. Onun uçak biletleri iptal etti. Benden yardım istedi falan. Yeni bileti aramaya çalıştık. Valla bugün biraz öyle bir gündü. Neyse şu an karanlık olmaya yani şey olmaya, karanlık değil ama az kaldı yani.
Var mı yemek? Dur. Tavuklara biraz yem vermem lazım herhalde. Ya da yine hala çok var yerde. Bak yemiyorlar yine. Şey, bir daha şu yumurtalara bakayım. Dur. Şu an güneş yok ya. Ördek yumurtalarına bakayım. Şu an daha güzel görebilirim. Valla yani oh. İçinde ördek var. %100. Aa, İçinde ördekler var. Dün yani zannettim. Ama şimdi gördünüz mü? Sadece böyle yaptım. Aa, ördek geliyor. Efendim. Valla inanamıyorum yani. Oh, yuh. Bir bakayım. Yumurta var mı bugün arkadaşlar? Var mı? Yok mu? Var. Ay bu ne? Bir tane. Ne yapalım? Bunlar çok pis ya. Bir saniye. Yaklaşamıyorum. Uf. 5 tane var. Hop. Elhamdülillah. Yüzüyorlar. <laughs> Tamam. Şu ördekler ne zaman çıkacaklar? Ama çok merak ettim. Çok enteresan bir şey oldu yani. Çok yumurta yaptı. Çok yani. Gördünüz. Şimdi neden ilk defa oturacak üstüne, ben onu anlamıyorum. Öbürü yumurtaların üstüne neden oturmadı o zaman? Ama hiç anlamıyorum yani. Şey mayız oldu diye falan mı yapıyor yani? Şey bunlar yani hayvanlar bunu kendi biliyorlar mı yani acaba? Ne zaman oturacaklar diye ben. Yani yumurta yumurta demek. Öbürü yumurtalarda ördek olabilirdi o zaman.
Çok değişik. Ne oldu? Merhaba.
Nee, dat mag niet.
Arkadaşlar, arkadaşlar, çocuklar. Bir şey söyleyeyim mi? İçinde ördek var. Şunlara. Şu var da ördekler.
Öyle mi?
Hı hı.
O yumurtalar içinde hiç dokunmayın.
Niye?
İçinde ördek var.
Cık.
Nasıl gördün?
Ben o bir tane dokundum ve böyle yaptım. Salladı çok. İçinde bir şey var.
Okey. Dus we gaan baby eenden krijgen.
Evet.
We gaan ze niet allemaal.
Sarılmak zamanı.
Evet.
Bak ben şöyle alıyorum arkadaşlar.
Tamam al. Tamam. Süpersin. Heh.
Ama üstüme koyamıyorum.
Korkma. Al döndür.
Korkma.
Döndür.
Hayır, ben düşeceğime korkuyorum.
Ama korku. Ben yok korkma Çira.
Ik houd.
Düşme Selena.
Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de.
Şöyle. Otur. Otur. Otur.
Ben de.
Ze zijn echt nog schattiger dan En zijn nagels zijn echt scherp.
Mama, als ze nou kan laten vallen. Ja, dat is voor jou ook, hè?
Ik ga eieren, ik ga eieren. Ik heb eieren, eieren. No. No.
Benimki hiç bağırmıyor. Benimki bağırmıyor.
Mama, mama.
Seninki sakin. Ay kuzular ya.
Wat?
Oh, kuzular.
Kulaklarına bak, kulaklarına.
No.
Mijn doet het niks.
Mama, hij is zo leuk.
Wil je deze?
Kijk.
Dan wil ik die.
Kijk, hij is zo leuk en met de ogen. Kijk, kijk de ogen.
Mama heeft het kleintje, je hebt inmiddels twee.
Kijk de ogen.
Ik heb de grootste.
Kijk de ogen met de.
Ja.
Ja, zal ik deze ook even?
We hebben allemaal
Hij wordt verwend.
Hadi geri koyalım.
Benimki
Yazık.
Hi, hi.
bağırmıyor. Gel bak, dur dur. İki tanesi koyarsan.
Nee, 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 nee.
Bağırmayacaklar.
Yapma. Aleyna is een beetje bang.
Ama yürüyor.
Şunlara bak ya.
Benimki durdu.
Aa, Puki geldi.
Bu kimin ya?
Hadi geri koyalım.
Hè? Ze zijn echt scherp, die nagels.
Kapat.
En ik
Süper.
Arkadaşlar o tırnaklar çok şey.
heb ook nagel. Ik heb ook
Tırnaklar
Buraya kadar
nagel.
çok çok.
geliyor.
Evet.
Ik heb ook nagel.
Seninki yok.
Onlar büyüyünce keseceğiz mi?
Ik heb nagels op mij.
Yok, biz karışmayacağız.
Maar mama, deze nagel kan ik weer nagellak.
Yok, oje mi? Kediler olmaz oje.
Ja, ik heb geen nagellak, maar deze is mijn make-up.
Aa, kızlar.
Efendim?
Şimdi
Yemek zamanı tatlı.
uyku zamanı. Ne? Uyku zamanı.
Hayır ben Ama ben çok
Saat 8.30. Çok tatlı bu kedi. Şey de diyecektim. Bu kedide aşıları var. Eski sahibi onu yani verdi. Sadece Puki de yok. Gri kedimizde. Ama iç ve diş parazit verdik. Cips yiyor. Çok güzel bunlar bak.
Bayılıyoruz. Cihat bugün Alanya'daydı iş için. Yeni geldi. Bazen günlük vlog bırakacağımı düşünüyorum yani. Çünkü her gün enteresan bir şey yapmıyorum ben. Çok iş oluyor yani, her akşam montaj yapıyorum. Yani vlog çekerken böyle güzel bir şey çekmek istiyorum. Enteresan bir şey çekmek istiyorum. Heyecanlı bir şey çekmek istiyorum. Tabii ki normal hayatımda çekmek istiyorum ama her gün aynı gibi. Benim günlerim her gün aynı. Valla korktum lan. Pamuk, Puki yapma. Puki ne? Bir bakalım yani. Belki eskiden gibi her hafta 2 tane video paylaşacağım ama daha karar vermedim. Bakalım. Bilmiyorum en mantıklı ne oluyor. Arkadaşlar şu an saat 11:15 geçiyor. Çok geç oldu zaten. Yatmadan önce namazımı kılacağım ve ondan sonra uyuyacağım. Bu video neydi ben de anlamadım. Hiçbir şey çekmedim herhalde ama. Belki çektim, bir şey hatırlamıyorum. Neyse, bu videoyu inşallah beğendiniz. Beğenmeyi unutmayınız tabii ki. Ve bizi takip etmeyi unutmayınız. Ve yarındaki video yine görüşürüz.